Arkadaşlar, Uzak Şehir dizisinin otuz sekizinci bölümü muhtemelen sezonun en şok edici dönüm noktası olacak. Artık bu hikaye sadece bir dizi değil, tam anlamıyla duyguların savaşı haline geldi. Öncelikle küçük Cihan'ın kaçırılması bu bölümün en büyük patlaması olacak gibi görünüyor. Bu olay konağı sarsacak ve tam o anda Cihan'la Alya yeniden birbirine yaklaşacak. Cihan bir baba olarak her şeyi riske atacak, Alya ise anneliğinin gücüyle harekete geçecek. Belki de bu olay ikisinin kopan bağını yeniden birleştirecek. Diğer tarafta Boran'ın uyanışı herkes için yepyeni bir fırtına anlamına geliyor. Bu uyanış sadece fiziksel değil, duygusal da olacak. Boran, Alya'nın karşısına çıktığında eski anılar, aşk ve acı bir anda çarpışacak. Muhtemelen Boran, Ecmel'in oyununa gelecek ve Cihan'a karşı duracak. Şahin'in hayatı artık bir ipte asılı duruyor. Eğer hayatta kalırsa her şeyi değiştirebilecek kişi o olacak. Belki küçük Cihan'ı kurtararak işlediği hataların kefaretini ödeyecek. Bu fedakarlık onu bir kahramana dönüştürebilir. Ecmel ve Demir artık son hamlelerini yapmanın eşiğinde. Ama kader bu kez onların tarafında değil. Kaya büyük ihtimalle hala hayatta ve onun elinde her şeyi tersine çevirecek bir sır var. Eğer geri dönerse Ecmel'in oyunu tamamen bitecek. Sadakat artık arka planda kalan bir karakter değil. Şimdi konağın gerçek koruyucusu olma yolunda. Fragmanda elinde tüfekle duran sahne, onun son anda bir kahraman gibi öne çıkacağının işareti. Belki de konağı kurtaracak kişi o olacak. Bölümün sonunda büyük bir çatışma yaşanacak gibi görünüyor. Silah sesleri, patlamalar, çığlıklar ve tüm bu kargaşanın ortasında dokunaklı bir an. Alya, Cihan'ın omzuna başını koyup ağlayacak ve hikaye yepyeni bir başlangıca yelken açacak.